Takva, kişinin günahlardan son derece sakınmasıdır. Takvanın Kuran'da zikredilen on beş fazileti vardır ki, kim takva sahibi olursa bu faziletlere de sahip olur. Bu faziletler şunlardır. bir. Takva kişiyi hidayete kavuşturur. Hüden lil muttakin, Kur'an muttakiler için bir hidayettir ayeti bu fazilete işaret eder. iki. Takva kişiyi Allah'ın yardımına mazhar eder. İnnallâhe ma'allezîne tagav. Şüphesiz ki Allah takva sahibi kullarıyla beraberdir ayeti bu fazilete işaret eder. üç. Takva kişiyi Allah'ın dostluğuna mazhar eder. Vallahu veliyyül muttakin. Allah muttakilerin dostudur ayeti bu fazilete işaret eder. dört. Takva kişiyi Allah'ın sevgisine mazhar eder. İnnallâhe yuhibbul muttakin. Şüphesiz Allah muttakileri sever ayeti bu fazilete işaret eder. beş ve altı. Takva kişiyi furkan sahibi yapar ve Allah'ın affına mazhar eder. Furkan, hakla batılı birbirinden ayırt etme kabiliyetidir. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, in tettegullah, eğer Allah'a karşı takva sahibi olursanız, yec'al lekum furkana, Allah size bir furkan verir ve yukeffir ankum seyyiatikum, ve günahlarınızı örter ve yağfir lekum, ve sizi affeder ayeti bu faziletlere işaret eder. yedi ve sekiz. Takva dertlerden kurtulmaya ve beklenmedik yerden rızka mazhar olmaya sebeptir. Ve men yettegillah, kim Allah'tan takva ederse yec'al lehu mahraca, Allah onun için bir çıkış yolu yaratır ve yerzukhu min haysu la yahtesib, ve ummadığı yerden onu rızıklandırır ayeti bu faziletlere işaret eder. dokuz. Takva işlerde kolaylığa sebeptir. Ve men yettegillah, kim Allah'tan takva ederse yec'al lehu min emrihi yusra, Allah onun işlerini kolay eder ayeti bu fazilete işaret eder. on.
Takva büyük ecirlere kavuşmaya vesiledir. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ, kim Allah'tan takva ederse yükeffir annu seyyiati, Allah onun kötülüklerini örter ve yu'zim lehu ecra, ve onun ecrini büyük eder ayeti bu fazilete işaret eder. on bir. Takva amellerin kabulüne sebeptir. İnnama yetegabbalullahu minel muttaqin. Allah ancak muttakilerden kabul eder ayeti bu fazilete işaret eder. on iki. Takva kurtuluşa sebeptir. Vettegullâhe leallekum tuflihun. Allah'tan takva edin. Umulur ki felaha kavuşursunuz ayeti bu fazilete işaret eder. on üç. Takva müjdeye nail olmaya sebeptir. Ellezîne âmenû ve kânû yettegûn. İman edip de takva sahibi olan kullarımız var ya, lehumul buşra fil hayatid dünya ve fil ahire. Dünya hayatında ve ahirette onlar için müjdeler vardır ayeti bu fazilete işaret eder. on dört. Takva cennette hususi bir makama sahip olmaya sebeptir. İnnel muttagîne inde rabbihim cennatin naim. Şüphesiz muttakiler için Rablerinin indinde naim cennetleri vardır ayeti bu fazilete işaret eder. on beş. Takva cehennemden kurtuluşa sebeptir. Sümme nuneccillezîne tagav. Sonra biz takva sahiplerini kurtarırız ayeti bu fazilete işaret eder. Cenab-ı Hak bizleri takva sahibi kılsın ve bu faziletlere nail eylesin. Amin.